Merhabalar, ben Mehtap Gürlek Aydın. Sivaslıyım, yirmi yedi yaşındayım, on üç aylık evliyim. Ee, daha öncesinde satış danışmanlığı yaptım. Şu an dört aydır evde. Zamanlarımda genellikle yemek yapıyorum. En azından dört ay içerisinde bu şekilde. Daha öncesinde de yemek yapıyordum ancak iş, sinema, işte, e, gezmelerden çok fırsat bulamıyordum. Ama son dört aydır sürekli boş kaldığım zaman temizlik ve, e, yemek yapıyorum. Yemeklerimde iddialıyım. E, çünkü, e, ben yedi kız doğurmuş bir annenin kızıyım. E, annemin el lezzetine çok fazla güveniyorum. Herkes de bunu zaten biliyor. E, el lezzetimizi hepimiz ondan aldık. Herkes de yine bu şekilde, e, söylüyor. Bu yarışmaya da annem için katıldım. Annem de biliyor çünkü benim nasıl becerikli olduğumu. Herkese kanıtla dedi ve ben de herkese kanıtlamaya geldim. Genel yapım olarak açıkçası çok duygusal bir insanım. E, alıngan ve kırılgan bir yapıya sahibim. Çok çabuk sinirlenmem ama sinirlendiğim zaman da hiç kimse durduramaz. Bir anda gelip geçer benim sinirim. E, yeter ki saygısızlık olmasın. Saygı olduğu her yerde ben de varım.